Herkese merhaba arkadaşlar. Boom Beach'te ilk ikinci videom tim operasyonları arkadaşlar. Uzun boyun operasyonunu göstereceğim. İlk saldırılar, tüm saldırıları göstereceğim. Kaç saldırı olmuş? 14 saldırı. Akrep Kral'ın saldırısını izleyelim şimdi. Hızlandıracağım çünkü bayağı bir saldırı var. Arkadaş ilk önce roketleri almış, sonra da mayınları temizlemiş. Kendisine teşekkür ediyoruz saldırıcısı için. Tamamen temizlemek amacıyla oynamış, yani almak amacıyla değil. Benim saldırımı izleyelim. Full Zuka saldırısı yaptım. İlk önce makinalı tüfekleri aldım. Ondan sonra sahile Zuka'ları çıkartarak sisle beraber hücre tarafına yönlendirdim arkadaşlar. Havan topunun görmediği bir yere çektim ve Bonanza üstünü aldık. Alp 27 saldırısı. Arkadaşlar timimizin en güçlü kişisi ama cihazının arızasından dolayı biraz yanlışlık yaptı. Yoksa iyi saldıran biri. O timimizin güçlü bir ismi. Teşekkür ediyoruz. Alagöz 35'in saldırısını izleyelim. Civa üstüne saldırmış. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış. Onu hemen izleyelim arkadaşlar. Arkaya dolaşmış. Hücrelerden gambit enerjisi toplayarak <clears throat> gitmiş böylece. Güzel saldırı yapmış. Arkadan tamamen hücrelerden enerji toplayarak topu almış herhalde. Evet, topu almış. Cehennem topunun da canını yarıya kadar indirmiş. Güzel bir saldırı yapmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Alagöz'den sonra Warrior'un saldırısını izliyoruz. Savaşçı Zuka bir saldırı. Böyle bir slot olduğunu bilmiyordum ama levelin tecrübesizliğinden dolayı biraz böyle bir saldırı yapmış. Yine de kendisine teşekkür ediyoruz.
Tabutçunun saldırısını izliyoruz. Arka tarafa dolaşmış. Cehennem topunu almış herhalde. Evet. Cehennem topunu almak için dalmış. Havan topu gördüğü için biraz az piyadesi kalmış. Cehennem topunu almış. Daha ne diyelim. Teşekkür ediyoruz kendisine tabutçunun. Tron Civa üstünü yok etmiş. Onun saldırısını izleyelim. Arkaya dolaşmış. Diğer tim üyeleri tarafından arkası zaten alınmıştı. O da rahatça arkadan girerek almış burayı. Güzel saldırı. Arkadaşlar bence Zuka oyunun en iyi birliği. Güzel iş yapıyor. Gerçekten Zuka'ları kullanmayı bilirsen gerçekten çok güzel iş yapıyor. Az önce benim saldırım gibi gerçekten güzeldi. Kendi saldırımı övmeyeyim. Muhammed'e bakalım. Savaşçı sis yine güzel kullanmış. Arkadaşın saldırısını çabuk geçtik. Geri girmem lazım. Yanlışlıkla tıkladım. Muhammed'in saldırısı. Özür dilerim Muhammed bu arada. Kendisinden eğer videoyu <clears throat> izleyecektir. Kendi saldırısını geçmiş gibi olmayalım. Savaşçılar orada roket tarlalarda ölmüştü. Buradan Zuka çıkarttı. Hücrelerden enerji toplayarak bir roket atar daha aldı. İyi saldırı, gerçekten iyi düşünmüş. Kendisine buradan selam yolluyorum.
Süre bitmiş. Süre yetmeseymiş o hücreyi de alırmış. Bayağı bir gitmiş yani. Tebrikler. Akef timimizin liderinin saldırısını izliyoruz. Videonun sonunda timi de göstereceğim. 100 zafer puanı üstü. Arkadaşlar timimizi alıyoruz. Şok atarı da almış. Gerçekten iyi bir saldırı yapmış. Buradan enerji toplayarak iyi saldırı yapmış timimizin liderini tebrik ediyoruz. Şote'nin saldırısını izleyelim. O da önden de almış. Sadece alev silahını almış herhalde. Buradaki 6 hücreyle 2 alev silahını almış. Kendisi yine iyi saldırı yapmış. Tebrik ediyoruz. Havan toplarının da ikisini de canlı yarıya indirmiş. Bayağı başarılı. Önden temizleyin demiştik. Temizlemişler bayağı. İkbal timimizin en düşük üyesi. Leveline rağmen büyük iş becermiş. Tebrikler. Son vuruş. Onun da saldırısını izleyelim. Son vuruşta Emirhan'ın saldırısını izleyelim. O da timimizin. O da lazer ışığına gitmiş. Güzel iş becermiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Arkadaşlar video süresi biraz kısa olmak zorunda. Çünkü program öyle istiyor. Yiğit'in saldırısını izliyoruz. Diğer team üyeleri tarafından temizlenmiş yeri ağır makinalı ve Zuka'yla sol taraftan almış. Kendisini tebrik ediyoruz. Operasyonun hakkını vermiş. <coughs> Tebrik ediyoruz. <coughs> Güzel saldırı. Evet arkadaşlar, tim operasyonları bölümümüzde böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.